Merhaba arkadaşlar. Eğitim Vadisi TYT Fizik Katılarda Boyutlar Arası İlişkiler yani test 21'in sorularını çözüyoruz. Birinci soru, bir kübün kenar uzunlukları 3 katına çıkarılıyor. Buna göre kübün hacmi kaç katına çıkar diye sorulmuş. Evet, şekilde bir kübümüz var. Biz kübün hacmini kenar uzunluklarının çarpımından buluyoruz. Yani A küp. Şimdi ben eğer bu kübün kenar uzunluklarını 3 katına çıkarırsam her bir kenarın uzunluğu 3A, 3A, 3A kadar olacak. Bu durumda oluşan yeni kübün hacmi 3A'nın kübü şeklinde olacak. Yani 27A kübe eşit olacak. İlk durumdaki hacmin kaç katı olmuş oldu? 27 katı olmuş oldu. İkinci soru, bir silindirin hem yarıçapı hem yüksekliği 2 katına çıkarılıyor diyor. Buna göre silindirin yüzey alanı 4 katına çıkar demiş. Bakalım biz silindirin yüzey alanını 2pi r kare artı 2pi r h'tan buluyorduk. Bakalım şimdi yarıçapını 2 katına çıkarırsam 2r, yüksekliğini 2 katına çıkarırsam 2h olacak. Burada yerine yazdığımda burada hemen 4 r kare gelecek. Burada da yine 2r çarpı 2h'tan katsayım yine 4 olacak. Bakıyorum hemen. Şurası 8pi r kare oldu. Buradan da bir 8pi r kare h gelecek. Bakıyorum ilk durumun kaç katı olmuş oldu? 4 katı olmuş oldu. Evet, yüzey alanı 4 katına çıkacak. Silindirin kesit alanına bakıyorum. Silindirin kesit alanını pi r kareden buluyorum. Bakıyorum şimdi. Ne yapıyorum? Hemen r yerine 2 katına çıkarmıştım. 2r yazacağım. Bu durumda yeni oluşan kesit alanım ne olmuş olacak? 4 pi r kare. Yani ilk durumun kaç katı olmuş oldu? 4 katı olmuş oldu. 2 katına değil 4 katına çıkacak diyorum. Silindirin hacmi 8 katına çıkar demiş. Silindirin hacmini pi r kare çarpı h'tan buluyorum. Burada r kare yerine 2 pi r, 2r yazdığımda 4 pi r kare olacak. H yerine de yüksekliğin 2 katını alıyorum. 2h, yani burası 8 pi r kare h olacak. İlk durumun kaç katı olmuş oldu? <clears throat> 8 katı olmuş oldu. Bu yüzden silindirin hacmi 8 katına çıkar. Doğru bir durum. O yüzden cevabımız Denizli. Soru 3. Yukarıdaki girişten başlayarak yargı doğru ise D yolu, yanlış ise Y yolu takip ediliyor demiş. Buna göre hata yapılmadan ilerlenirse kaç nolu çıkışa ulaşır diye soruyor. Bakalım bir maddenin boyutları artırıldığında dayanıklılığı azalır demiş. Evet, biz dayanıklılığı nasıl buluyorduk? Kesit alanı bölü hacimden buluyorduk. Şimdi bakıyorum, ben eğer bir maddenin boyutlarını artırırsam hacmi de artacağı için dayanıklılığı ne olmuş olacak? Azalmış olacak. Demek ki birinci yargım doğru. Hemen geçiyorum. Bir silindirin bütün boyutları iki katına çıkarılırsa dayanıklılığı yarıya iner denmiş. Silindirin kesit alanı pi r kareydi. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h'tı. Eğer boyutlarını iki katına çıkarırsam, burada bir sadeleştirme yaparsam silindirin dayanıklılığı için 1 bölü h derim. Ben boyutu iki katına çıkardığımda ne olacak burası? 1 bölü 2 h'a dönüşecek. Yani dayanıklılığı ne olmuş olacak? Yarıya inmiş olacak. O zaman ikinci yargımda nedir? Doğrudur. Çıkış yolum 1 olur. Doğru cevabım Adana. Soru 4. Aşağıdaki eşit hacimli maddelerden yüzey alanı en küçük olan hangisidir? Arkadaşlar bu bir bilgi sorusu. Eşit hacimli maddelerde yüzey alanı, yani geometrik cisimlerde diyelim, yüzey alanı en küçük olan nedir? Küredir. Doğru cevabımız Edirne. Evet, 5. sorudayız. Canlıların yüzey alanı hacim oranına bakılarak dışarıya verdiği enerjiyle ürettiği enerji arasındaki ilişki hakkında bilgi sahibi olunabilir demiş. Şimdi buna göre canlıların ürettiği enerjiyle dışarıya verdiği enerjinin dengesiyle ilgilidir diye sormuş yukarıda verilen hangi örnekler bununla ilgilidir diye. Öncesinde şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir tane küp düşünelim arkadaşlar. Bu kübün yüzey alanı hacim oranına bir bakalım. Küp için yüzey alanı 6A kare. Küpün hacmi nedir? A küp. Bakıyorum burada hemen sadeleştirdiğimde burası 6 bölü A olacak. Ben cismin, yani bu kübün boyutlarını artırıyorum. Bu sefer yüzey alanım ne olacak? 24 A kare olacak. Şurada A yerine 2A yazıyorum. 4 A kare oldu. 6 ile çarptım. 24 A kare. Hacmine bakıyorum. 8 A küp olmuş oldu. Bunlarda sadeleştirme işlemi yaptığımda 3 bölü A'yı buluyorum. Yani ben bir cismin boyutları büyüdüğünde neyi fark ediyorum artık? Yüzey alanı bölü hacim oranı daha küçük olmuş oluyor. Şimdi buna göre bunlar yani yüzey alanı ve hacim oranı düşük olan canlılar daha büyük canlılardır. Ve ürettikleri enerjiyle dışarıya verdiği enerjilerin dengede olması için bazı fiziksel farklılıklara, yani fiziksel özellikleri daha gelişmiş olur. Buna göre birincisi için büyük bir canlı olan filin yüzey alanının daha büyük olması için kulakları gelişmiştir. Evet, fil büyük bir canlı olduğu için yüzey alanı hacim oranı ne olacak? Düşük olacak. Ve bu ürettiği enerjiyle dışarıya verdiği enerjinin dengede olması için kulaklarının gelişmiş olması fiziksel bir özelliğini belirtir. Bu aynı zamanda ısı dengesini, vücudunun ısı dengesini korumak için de düşünülebilir. Bu doğru. Bakıyorum kış aylarında insanların burunları ve kulakları daha çok üşür. Evet, yüzey alanı, hacim oranları biraz daha büyük olduğu için ne olacak? Daha fazla enerji üretmeleri gerekecek. O yüzden yüzey alanı, hacim oranı daha küçük olduğu için burunları ve kulakları daha çok üşür kış aylarında. Yani burun ve kulaklarımız daha çok üşür. 3. Küçük bir canlı olan farenin ürettiği enerjinin daha fazla olması için daha hızlı hareket etmesi gerekir. Evet, birinci öncülün tam tersi gibi düşünebilirim. Neden? Çünkü küçük bir canlıda yüzey alanı, hacim oranı daha fazla olacak ve ürettiği enerjinin daha fazla olabilmesi için dışarıya verdiği enerjinin de fazla olması gerekir. Bu yüzden daha hızlı hareket etmesi gerekir. O yüzden 3 öncülüm de bu dengeyle ilgilidir diyorum. Doğru cevabım Edirne. Soru 6. 1 kilogram küçük patatesten çıkan kabuk miktarı 1 kilogram büyük patatesten çıkan kabuk miktarından daha fazladır diyorum. Bunun nedeni bu ilkelerden hangileriyle ilgilidir diye sorulmuş. Şimdi miktar olarak bunların ikisi de aynı. Fakat çıkan kabuk miktarlarının ben neyle alakalı olduğunu biliyorum aslında. Yüzey alanlarıyla ilgili olduğunu biliyorum. Şimdi zaten küçük patateste çıkan kabuk miktarı yüzey alanı daha fazla olduğu için zaten fazla olacak. Şimdi birinci öncülde madde miktarı artırılırsa hacim artar demiş. Normalde evet, madde miktarını artırırsak hacmini de arttırmış oluyoruz ama bizim yukarıdaki verilen bilgiye göre bir ilke çıkarmamız gerekiyor. O yüzden yüzey alanıyla ilgili olmadığı için birinci öncül Bununla alakalı değil diyorum. İkinci de aynı maddeden yapılmış cisimlerden hacmi büyük olan maddelerin kütlesi de büyüktür demiş. Evet, bu da bir bilgi olarak doğru. Aynı maddeden yapılmış cisimlerden hacmi büyükse kütlesi de büyüktür diyebilirim. Ama burada kütleler aynı. Kütleden ya da hacimden bahsedilmemiş. O yüzden bu da bu ilkeyle alakalı değildir diyorum. Üçüncü de aynı miktardaki maddelerden boyutları küçük olan maddelerin toplam yüzey alanı daha fazladır. Evet, zaten aradığım şey ne benim? Yüzey alanı. O zaman miktar olarak aynı olsalar bile boyutları küçük olanların yüzey alanı daha fazla olacak. 1 kilogram küçük patatesten çıkan kabuk miktarının fazla olması gibi. O yüzden doğru cevabım Ceyhan diyorum. Soru 7. Canlıların yüzey alanı hacim ilişkisiyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Canlılar hacimleriyle orantı olarak enerji üretirler. Evet, yüzey alanı hacim ilişkisinde canlılar hacimleriyle orantılı olarak enerji üretirler. İkincisi, canlılar yüzey alanlarıyla orantılı olarak dışarıya enerji yayarlar. Aynen öyle. Yani hacimlerle orantılı olarak enerji üretiyorlar. Yüzey alanıyla orantılı olarak da dışarıya enerji yayıyorlar. Boyutları küçük olan canlılarda yüzey alanı hacim oranı daha büyüktür. Evet, daha önceki soruda da bahsettiğim gibi bir canlının boyutları küçükse yüzey alanı hacim oranı daha büyüktür. Üçüncü öncül de doğru. O zaman doğru cevabım Edirne. Soru 8. Aynı maddeden yapılmış yükseklikleri aynı, yarıçapları sırasıyla 3R ve R olan silindirlerden X silindirinin dayanıklılığı D'dir demiş. Ben dayanıklılığı kesit alanı bölü hacim yardımıyla buluyordum. X silindiri için bakıyorum. Dayanıklılığı zaten D'ymiş. Kesit alanına bakıyorum. Kesit alanını nasıl buluyordum? Pi r kareden. 3R kesit alanı yazalım şöyle şuraya pi r kare bölü hacmi de pi r kare çarpı h. Bakıyorum hemen r yerine 3R yazacağım. Burası 9 pi r kare oldu mu? Aşağıya geliyorum. Yüksekliği zaten h birim. Yine r yerine 3R yazarsam burası da 9 pi r kare çarpı h olacak. Sadeleştiriyorum. Yani x'in dayanıklılığı D 1 bölü h ile orantılı. Y silindirine geçiyorum hemen. Burada da kesit alanı bölü hacim oranına bakacağım. R'si yarıçapı zaten R, pi r kare bölü Hemen hacmine baktım. Pi r kare çarpı h. Sadeleştirdiğimde de y'nin dayanıklılığını yine neye eşit buluyorum? 1 bölü h'a. O zaman bu da neye eşit olacak? 1D'ye eşit olacak. Doğru cevabım Ceyhan. 9. soruya bakıyorum. R yarıçaplı, ağırlığı önemsenmeyen ip şekil 1'deki gibi altına en fazla 200 Newton'luk cisim asıldığında taşıyabilmektedir diyor. Buna göre aynı cins 2R yarıçaplı ipin en fazla kaç Newton ağırlıklı cisim taşıyabileceğini sormuş. Arkadaşlar bu ipli sistemlerde ipin dayanıklılığı ipin kalınlığıyla orantılıdır. Yani aslında kesit alanı dediğimiz şey, ipi de bir silindire benzetecek olursak yine dayanıklılık neye eşit olacak bizim için? Pi r kareye eşit olmuş olacak. Şimdi bakıyorum birinci şekilde ne kadarlık bir yük taşıyor? 200 Newton'luk bir yük taşıyor. Zaten nedir ipimin kalınlığı? R. Burada pi r kareyi neye eşit vermiş? 200'e. Bana 2R'lik 2R kalınlığındaki ipin dayanıklılığı yani taşıyabileceği yük miktarı sorulmuş. Bakıyorum hemen D2 için. Artık yarıçapım 2R oldu. Yani burası 4 pi r kare olmuş oldu. Ben pi r karenin zaten 200 Newton'luk bir ağırlık taşıdığını biliyorum. O yüzden şekil 2'deki ipin taşıyacağı ağırlık 4 çarpı 200'den 800 Newton olur. Doğru cevabım Denizli. Evet, 10. sorudayız. Başımız yaklaşık olarak küresel olduğundan diğer organlarımıza göre daha az üşür. Küçük bir kuş türü olan arı kuşu kendi ağırlığından fazla besine ihtiyaç duyarken filler kendi ağırlığından çok daha az bir besine ihtiyaç duyarlar. 3. Aynı cins maddeden yapılmış aynı sıcaklıktaki kürelerden yarıçapı büyük olanlar daha geç soğur. Diyor ki yukarıdaki verilen örneklerden hangileri yüzey alanının hacmine oranı küçük olan maddelerin daha az enerji kaybetmesiyle ilgilidir diye sormuş. Biraz önce bir soruda hacimleriyle orantılı olarak enerji üretiyordu canlılar. Yüzey alanlarıyla orantılı olarak da dışarıya enerji yayıyorlardı. O zaman bu öncüllerin hangisinin bunlarla alakalı olduğuna bakalım. Başımız yaklaşık olarak küresel olduğundan diğer organlarımıza göre daha az üşür. Evet, küresel olduğu için aslında yüzey alanı küçüktür ve daha az enerji kaybederler bu yüzden.
Ve diğer organlarımıza göre daha az üşürler. İkinciye bakıyorum. Küçük bir kuş türü olan arı kuşu kendi ağırlığından fazla besine ihtiyaç duyuyor. Şimdi yüzey alanı ve hacim oranı küçük canlılarda çok fazlaydı. Bu yüzden çok fazla enerji vermeleri gerekiyor. Bu yüzden de ne yapmaları gerekiyor? Daha fazla besine ihtiyaç duyuyorlar. Ama fillerin yüzey alanı hacim oranı boyutlar büyüdükçe küçüldüğünden daha az enerji verecekleri için tabii ki daha az besine ihtiyaç duyarlar. Bu da yüzey alanı hacim oranı ile alakalı. Aynı cins maddeden yapılmış aynı sıcaklıktaki kürelerden yarıçapı büyük olan daha geç soğur. Evet, yarıçapı büyük olan, yani büyük olan maddelerde bu oranın zaten küçük olacağını biliyorum. Bir madde ya da bir canlı büyüdükçe ya da işte şeklin simetrik, geometrik şekillerin yarıçapları büyüdükçe ya da boyutları büyüdükçe yüzey alanı hacim oranının küçük olacağını biliyorum. O yüzden üçüncü öncül de bununla alakalıdır. Doğru cevabım Edirne'dir diyorum. Soru 11. Balinalar suda çok rahat yüzerken kıyıya vurduğunda ölürler demiş. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi balinanın iskelet kemikleri çok güçlüdür demiş. Aslında arkadaşlar balina demek ki suda daha rahat yüzüyorsa iskelet sistemlerini dengede tutan, yani vücudunu kaldıran bu sudaki kaldırma kuvvetidir. Yani kaldırma kuvveti balinanın vücuduna etki ettiği için iskelet sistemlerini taşıyabilecek duruma gelirler. O yüzden balinanın iskelet kemikleri vücudunu taşıyabilecek dayanıklılıkta değildir. Nerede? Kıyıya vurduğu zaman. O zaman doğru cevabım Balıkesir diyorum. Evet, kenar uzunlukları sırasıyla A, 2A, 3A olan KLM küpleri aynı maddeden yapılmıştır diyor. Buna göre KLM küplerinin dayanıklılıkları arasındaki ilişki nasıldır diye sormuş. Şimdi bunlar zaten aynı maddeden yapılmış küpler. Bu küplerin dikkat ederseniz ne oluyor? Gittikçe boyu artmaya, boyutları artmaya başlıyor. Biz dayanıklılık için ne demiştik? Eğer bir cismin boyutları artıyorsa ya da yüksekliği artıyorsa dayanıklılığı ne yapacaktı? Azalacaktı. Buna göre düşünürsek boyutları arttığı için dayanıklılıkları da azalmaya başlayacak. O zaman en dayanıklı K, daha sonra L, daha sonra M'dir diyorum. Bu yüzden doğru cevabım Ceyhan.
Evet, soruda yine ipli bir sistem var. İpler için ne demiştik? İplerin dayanıklılığı kalınlıklarıyla orantılıydı. Buna göre bakalım. 2R yarıçaplı ip 400 Newton ağırlıklı bir cismi taşıyabiliyormuş. Şekil 2'de de 2500 Newton'luk bir yükü R üssü yarıçapında ip taşıyormuş. Buna göre bu yarıçap kaçtır diye soruyor. Şimdi bakıyorum hemen. Nedir dayanıklılığı dedik ki ipin kalınlığıyla alakalı. Bunu da silindir gibi düşünelim demiştik. Pi R kare. Birincisi için taşıdığı yük miktarı neydi? 400 Newton. R'si 2R. O zaman burası 4 pi R kare oldu. Ben pi R kareyi buradan ne buldum? 100'e eşit buldum. İkinciye geçiyorum. İkincisi 2500 Newton'luk bir yük taşıyormuş. Bakıyorum hemen buraya yine pi R üssünün karesi diye kontrol edeceğim. Burada hemen şunu yapıyorum. Pi yerine ben ne yazabilirim? Bana zaten R üssü kaç R'dir diye sorulmuş. Şuraya bakarsanız pi yerine artık 100 bölü R kare yazabiliyorum. O zaman hemen buraya 2500 eşittir 100 bölü R'nin karesi çarpı R üssünün karesi yazdım. Şurada sadeleştirmeyi yaparsak zaten R üssü bölü R'nin karesini neye eşit buluyorum? 25'e. İpin kalınlığı negatif olamayacağı için, yani eksi olamayacağı için o zaman R üssü bölü R oranını 5 olarak buluyorum. Bu durumda R üssü neye eşit oldu? 5R'ye eşit oldu. Doğru cevabım Adana. Evet, aynı maddeden yapılmış farklı kalınlıktaki K, L ve M ipleriyle şekildeki düzenek kurulmuştur diyor. Her ipteki gerilme kuvveti taşıyabileceği maksimum değerde olduğuna göre iplerin yarıçapları arasındaki ilişki sorulmuş. Şimdi dayanıklılığımız madem ki ipin kalınlığına bağlı. İpin kalınlığına bağlı olduğuna göre ne demiştik? Silindir gibi düşünüyoruz demiştik. Şimdi pi R kare, yani burada aslında yarıçapa bağlı. Yarıçap ne kadar büyükse dayanıklılık da o kadar büyük olacak. Şimdi bakıyorum burada M ipi 2P'lik bir yük taşıyor. L ipine bakıyorum. Burada bir P yükü var. Aynı zamanda aşağıdaki 2P yükünü taşıyor. Yani 3P'lik bir ağırlığı taşıyor. Yukarı bakıyorum, hemen K ipine geldim.
Burada aslında iki tane K ipi var. Bakıyorum P ağırlığını buradan, 3P ağırlığını da aşağıdan taşıdığına göre toplamda 4P taşıyacak. Ama burasını artık nasıl paylaşacak? 2P, 2P olarak paylaşacak. O zaman hemen dayanıklılıklarına bakarsam yarıçapı büyük olan daha fazla yük taşımış olacak. Burada en fazla yükü taşıyan hangisi? Hangi ip? L ipi. O zaman L'nin yarıçapı büyük olacak. Sonra bakıyorum M ipi de K ipi de 2P ağırlığında yükü taşıyor. O zaman ne olacak dayanıklılıkları? Eşit olacak. Bu durumda yarıçapları da birbirlerine eşit olur. RK eşittir RM. Doğru cevabım Denizli. Evet, aynı maddeden yapılmış yarıçapları R, 2R ve 3R olan iplerin ve eşit bölmeli çubukların ağırlıkları ihmal edilmektedir diyor. Bunların eşit bölmeli çubuklar, yani ağırlığı dengeleyici şekilde konulmuş. Bu anlama geliyor. Bakıyorum hemen, diyor ki buna göre iplerin hiçbiri kopmadan taşıyabileceği cisimlerin maksimum ağırlıkları arasındaki ilişki nedir? Burada dikkat ederseniz dayanıklılığı en az olan, yani kalınlığı en az olan buradaki Y yükünü taşıyan R yarıçaplı ip. Şimdi ben bu Y'nin taşıdığı ağırlığa G dersem ne olacak? Burası G taşıyorsa bunları da G bölü 2, G bölü 2 şeklinde paylaşacak. Şimdi X için bakıyorum. R ipi ne kadarlık bir yük taşıyor dedim. G. Karşı tarafta bölme eşit bölmeli çubuk olduğu için o zaman buranın da ne kadarlık bir yük taşıması lazım? G kadarlık bir yük taşıması lazım. O zaman X ipi, X maddesini taşıyan ip ne kadarlık bir yükü taşımak zorunda? 2G. O zaman X eşittir 2G ağırlığındadır diyebilirim. Buraya da geliyorum. Burada Y eşittir G demiştik. En ince ip diye, kalınlığı en az olan ip diye Y'ye G dedim. Buraya geliyorum. Yine R ipi G yükü taşıyacak. Çubuklar eşit bölmeli için, eşit bölmeli olduğu için yine 3R de G ağırlığını taşıyacak. O zaman yine toplamda Z cisminin ağırlığı ne olmuş olacak? 2G'ye eşit olmuş olacak. Hemen yine Z eşittir 2G diyorum. Bu durumda X ve Y'nin ağırlıkları birbirine eşit. Gx eşittir GZ. Onlar da neden büyük oluyor? Y'nin ağırlığından büyük oluyor diyorum. Doğru cevabım ne oldu? Balıkesir.